Meclis Genel Kurulu'nun gündemindeki torba tasarıda 5. gün geride kaldı. 5. gün görüşmelerinde internet yayınlarına ilişkin düzenlemeler kabul edildi. İnternetle ilgili kabul edilen maddelere göre yer sağlayıcı olarak adlandırılan gerçek ve tüzel kişiler trafik bilgilerini bir yıldan az ve 2 yıldan fazla olmamak üzere saklamaya yükümlü olacak. İnternet yayınlarında kişilik haklarının ve özel hayatının ihlal edildiğini iddia eden kişiler doğrudan sulh ceza hakimine başvurarak içeriğe erişimin engellenmesini isteyebilecek. Zorunlu olmadıkça yayının tümü engellenmeyecek. Hak ihlalinin söz konusu olduğu kısım ya da sayfa engellenebilecek. Özel hayatın gizliliğine ilişkin suçlarda Telekomünikasyon İletişim Başkanı resen erişim engellemesi kararı verebilecek. 125 maddelik tasarının görüşmelerine bugün Meclis Genel Kurulu'nda 110. maddeden itibaren devam edilecek, 15 maddesi kaldı.
İçinde yer alan ve muhalefetin sert tepkisine yol açan internet düzenlemesi dün mecliste kabul edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dün torba yasa tasarısının görüşmelerine devam edildi. Ele alınan internet erişimiyle ilgili maddeler oylanarak kabul edildi. Kabul edilen maddelere göre Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı kısa adıyla TİB, özel hayatın gizliliğinin ihlali durumunda mahkeme kararı olmaksızın söz konusu içeriği doğrudan engelleyebilecek. TİB'e içeriğin durdurulması talebinde bulunabilecek. Erişim Sağlayıcılar Birliği ise 4 saat içinde içeriğin durdurulması için gerekeni yapacak. Eğer vatandaş internette kişilik haklarının ihlal edildiğini düşünürse mahkemeye başvurabilecek. Mahkeme 24 saat içinde içeriği engelleme kararı verebilecek. Ayrıca internet kullananların hangi sitelere girdiği bilgisi 2 yıl boyunca saklanacak. TİB eğer talep ederse internet sağlayıcılar bu bilgileri vermek zorunda olacak. Meclis Genel Kurulu'nda torba tasarı üzerindeki görüşmeler bugün de sürecek.
Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na internette doğrudan erişim engelleme yetkisi veren düzenleme meclisten geçti. Düzenlemeye göre Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı özel hayatın gizliliğinin ihlali durumunda mahkeme kararı olmadan içeriye erişimi engelleyebilecek. Erişim Sağlayıcılar Birliği kararın gereğini 4 saat içinde yapmak zorunda. İnternet kullananların hangi sitelere ne zaman girdiğiyle ilgili kayıtlarında 2 yıl saklanması gerekiyor.